İki bölüm olarak yayınlanan hikaye, Klon Savaşları'nın üçüncü sezonunun dördüncü bölümünde gördüğümüz Pantoran gezegeninde başlıyor. Rex, Klon Savaşları birinci sezon on beşinci bölümde gördüğümüz Pantoran Senatörü Rio Chachi ile Senatör Avi Singh arasındaki bir toplantıyı koordine ediyor. Senatör Chachi'yi, The Bad Batch dizisinin ikinci sezonunda klon hakları savunucusu olarak görmüştük. Chachi ve Singh, İmparatorun kendisine karşı bir isyan başlamasından duyduğu endişeyi konuşuyorlar. Bu da isyanın ilk tohumlarının atılması manasına geliyor. Böylece ileride Asi İttifakı kurulmaya başlanacak. Rex'in üssü, Asajj Ventress'in Klon Savaşları dizisinde Rotta'yı saklamak için kullandığı Tet gezegenindeki bir Bomer tarikatı manastırı. Mimarisinin Jabba'nın sarayına benzemesinin sebebi Jabba'nın sarayının da bir Bomer tarikatı manastırı olması. Tarikat, ölümsüz olabilmek için beyinlerini robot örümceklere aktarmıştı. Bu sebeple de boşalan manastırlar başkaları tarafından kullanılmaya başlandı. The Bad Batch ikinci sezon on dördüncü bölümde Hauser ve Nemec klon ordusundan ayrılmıştı. Şimdi onların Rex'in isyancı klonlarına katıldığını görüyoruz. İmparatorluğun yeni suikastçilerinin beyinleri yıkanmış klonlar olduğunu öğrendik. Bunlar casus olarak görev yapıyorlar ve uyandırıldıklarında imparatorluğun verdiği suikastleri yapıyorlar. Bu da Mançuryalı Aday kitabına ve filmlerine bir gönderme olmuş. Rex ve Asi klonların peşine Wolffe düşüyor. İkisi karşılaştıklarında Wolffe, Rex'e öldüğünü düşünmüştüm diyor. Burada klon savaşlarının finaline bir gönderme yapıyor. Rex'in planı, Tantis'te üzerinde deney yapılan klonları kurtarmak. Ancak henüz kimse Tantis'in yerini bilmiyor. Bu da finaldeki büyük klon isyanına bir hazırlık olmuş. Yeni klon suikastçısı olan C X iki, yakalanan C X biri öldürüp Omega'yı yakalamak için Teh'te geliyor. Kendisi muhtemelen Cody çıkacak. İkinci sezonda Cody'nin ortadan kaybolduğunu öğrenmiştik. Muhtemelen Tantis de beyni yıkandıktan sonra serbest bırakıldı ve isyancı klonlara katıldı. Uyandırılana kadar da bir suikastçı olduğundan haberi olmadı. Bir diğer ihtimal de bu klonun öldüğü düşünülen tek olduğu. Ancak Crosshair, beyin yıkamanın kendisi gibi hatalı klonlarda işe yaramadığını söyledi. Bu da tek olma olasılığını düşürüyor. Echo, Omega'ya yeni bir silah veriyor. Verdiği silah Chewbacca'nın silahına bir gönderme olmuş. Bölüm Wolfe'nin Rex ve klonların gitmesine izin vermesiyle sona eriyor. Bu da Tantis'e cezalandırılmak için gönderileceğini gösteriyor. Bölüm genel olarak aksiyon odaklı bir bölümdü. İsyanın başlangıcını anlatırken, diğer yandan klonların hikayesinde sona doğru ilerliyor. İleriki bölümlerde gizemli suikastçı klonun kimliğini öğrenirken, yeni uyuyan klon suikastçiler ile de karşılaşabiliriz. Sonraki bölümde görüşmek üzere.